Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaleden kaçış oyununa oynayacağız. Bizi zorlayacağını düşünmüyorum. Neyse hemen videoya geçelim. Şalteri indireceğim arkadaşlar. Şimdi kapıdan geçelim. Burası da biraz değişikmiş de hemen şuradan atlayayım. Hoppa. Kim horluyor lan, nasıl horluyor? Bu tenekelerin üzerinden atlarım, sıkıntı yok. Bitti bile. Burası da ne baya kolay. Arkamdaki adam yapamadı galiba. Şu merdivenden çıkayım. İnşallah burayı da yaparım, yoksa bu insana acımayan alet bana da acımaz. Yapıyorum ya, kolaymış.
A few minutes later.
Sonunda geldim. Kapı var, bir de sandıklar var galiba, sandıklardan bir tanesinde anahtarı var. Şu sandık yalnız kalmış, onu açacağım. Ve doğru bildim, oha. Açtım kapıyı. Burası ne lan, çok kolay. Ne, nasıl öldüm? Şimdi anladım, buralarda görünmez kapanlar var, onlara basmamalıyım. Hadi bu sefer olacak. Arkadaşlar ben burayı yapamam, o yüzden hızlandıracağım. Sonunda oldu ya Rabbim, şükürler olsun. Şuraya atlarsam okey. Yani şuraya. Gram zorlanmadım, önceki en zoruydu. Hop. Ben burayı biliyorum, yere basmayacağız basarsak.
Bu olur işte basarsak. Bu arada arkadaşlar Miray yine gelemedi, önceki videomda olduğu gibi hasta.
Ne hastası abi, ben sadece oyuna girmedim.
Miray çaktırma kardeşim, üzülsünler diye dedim.
Abi niye üzülsünler, yalan haber yapma abi.
Neyse Miray boş ver, bu konuyu kapatalım. Bu arada arkadaşlar benim bir tane daha kardeşim var ama erkek. Selam ver.
Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Muhammed. Sizin adınız ne? Hemen yoruma yazın bakalım.
Kardeşim nasılsın, gel biraz sohbet edelim.
İyiyim abi. Sen nasılsın? Ben şu an Minecraft oynuyorum. Sense video çekiyorsun. Her yerden belli oluyor.
Hey beyler, beni unuttunuz, benle de konuşun.
Hayır.
Hayır.
Tamam, ben gidiyorum.
Neyse arkadaşlar şöyle siz kısa bir konuşma yaptım aslında, erkek kardeşim yok, umarım eğlenmişsinizdir bu kısa konuşmadan. Burada bu heykelin içine giriyorum. Evet evet bunun içine giriyorum. Ne oldu lan, bu ses de neydi? Neyse devam edelim, galiba şu sarıya dokunacağım. Allah ekber, uçuyorum ya Rabbi. Evet arkadaşlar yine bu heykelin içine gireceğim. La yine aynı ses. Hadi hareket edin. Sonunda. Burasını da tekte yaparım muhtemelen. Ve bitti bile. Merdivenden çıkıp şalteri çekeceğim ve sonra bu köprüden geçeceğim arkadaşlar. Geçiyorum köprüden, inşallah çökmez ve çökmedi. Şimdi ise şuraya gideyim. Bu da git git bitmiyor. Sonunda bitti, şükürler olsun ki. Arkadaşlar yere bakın, çok korkunç. Şimdi arkadaşlar yukarı çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu magmaları geçmek kolay olmayacak. Geçtim. Merdivenden çıkalım. Çıktım ama bu ejderha ne böyle arkadaşlar, çok korkunç. Bunun ağzına gireceğim muhtemelen, peki girelim. Oha lan, burası çok değişik ve korkunç. Olamaz. Oldu bile. Evet arkadaşlar, devam edelim. Arkadaşlar ben de anlamadım bu ejderhanın içini, bir buzlu yere gidiyoruz bir de ateşli yere gidiyoruz. Bak yine ateşli yere geldik. Arkadaşlar kolaymış burası da. Burası da kolay bence. Nereye geldim lan? Şu merdivenden çıkacağım. Çıkıyorum. Şuradan çıkayım en iyisi çünkü başka yer yok. Yine mi yukarı çıkacağız? Çıkıyorum. Ayağım kırılmadı arkadaşlar. Şimdi buradan karşıya geçeceğim ama hızlı şekilde. Ve bitti arkadaşlar. Şuradaki başarımı alayım.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.